Kendisi elli bir ildeki kampanyasının finansmanını yapanlar tarafından AK Parti'ye lanse edildiği süreçte bir ihraç yaşadı. Demokrat Parti'den ihraç. Kendisi Fethullahçı terör örgütü, o zamanki adıyla cemaat, Fethullah Gülen cemaatinden dolayı ilk sivil ihraçtır. İlk sivil ve ilk siyasi ihraçtır. Şimdi o ihraç süreci ve sonrasında yaşananların bugün hayatımızı ne hale getirdiğini ve bunu nasıl yönettiklerini konuşmaya başlayacağız. iki bin on ikide AK Parti Genel Başkan Yardımcısı oldu. Kasım iki bin on beşte Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Ağustos iki bin on altıda da İçişleri Bakanı oldu. İçişleri Bakanı olduktan beri onun bir troll ordusu olduğunu biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin unutulmaz İçişleri Bakanları var. Her siyasi gelenekten Yıldırım Akbulut, Mustafa Kalemli, İsmet Sezgin, Nahit Menteşe, Hasan Fehmi Güneş gibi. Şüphesiz Süleyman Soylu da unutulmayacak. Bugün burada Soylu'nun itibar suikastlerinin, manipülasyonların, dezenformasyonların nasıl yapıldığını, nasıl etik dışı, kanun dışı yollara sapıldığını ve bunların nasıl bir yolsuzluk ve usulsüzlük ağıyla finanse edildiğini kanıtlarıyla ortaya koyacağız. Şüphesiz o da unutulmayacak bir bakan olacak ama nasıl anılacağını kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Kendisi ve bakan yardımcısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışanların yakınları üzerinden İstanbul Büyükşehir'e terör örgütü hamisi, koruyucusu, irtibatlısı yaftasını yapıştırdığında biz kendisine o güne kadar bizde olan bir bilgiyi sormuş ve İsmail Çataklı'nın FETÖ firarisi kardeşi ne olacak demiştik. İsmail Çataklı buna başka önce bir saldırarak, sonra kabullenerek, sonra da çorap söküğünü biz çektikçe çözülerek cevap verdi. Bir yere kadar geldik. O sırada Süleyman Soylu'nun krizi yönetim biçimi zaten kardeşiyle altı hesap yapıyor. Çıkarma hesabı on beş Temmuz'dan beri kaç yıl geçti? yedi, hatta belki sekiz yıldır küsler, konuşmuyorlar diyor. Ertesi gün Çataklı kardeşinin yılbaşı için geldiğini, yeni yıl iznine geldiğini ifade verdiğini söylüyor. O günden bugüne ortada duran soru nasıl girdi? Tutuk gözaltına alındı mı? Terör savcısının karşısına çıktı mı? Soruları yanıtladı mı? Tutuklu mu, serbest mi? Türkiye'de mi, Paris'te mi, bu sorulara hala cevap vermediler.